Geçtiğimiz hafta bir röportaj vermişti. Henüz 6 yaşında Zeynep Su bakar mısınız diye ısrar ederek bağırdı ve bize bir röportaj verdi. Önce o röportajı hatırlayalım ve sevgili Zeynep Su yanımızda, onunla bir röportaj daha yapacağız. <laughs> Söyle bakalım.
Bu dünyada her şey pahalanmış. Sanki dünya pahalanmış. Oyuncak bile bir şey alamıyoruz. Bir şey bile. Bir şey alacağız diye taksi 100 lira olmuş. 100 lira.
Ne almak istiyorsun sen?
Oyuncak.
Hangi oyuncak?
Bir sürü.
Bir tane alabiliyor musun? Bir tane.
Hayır.
Annene al diyor musun?
Al diyorum ama alınmıyor. 100 lira, 500 lira.
Aman Allah'ım.
Öyle hep. Bir tane bile oyuncak alamıyoruz. Bir tane bile.
Sen bu pahalılık bitsin istiyor musun?
Evet.
Ne alacaksın bitince?
Oho, neler neler.
Dondurma alabiliyor musun?
Alabiliyorum onu.
Ay Allah bereket versin. Ya alamasaydın?
Çok çok kötü olurdu.
Aman Allah'ım.
Evet.
Peki diyor musun neden böyle anne dediğinde annen ne cevap veriyor sana?
Diyor ki kızım paramız olursa alırız diyor.
Ay. O zaman merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Kendini izledin mi?
Evet.
Güzel konuşmuş musun?
Evet.
Ne demiştin hatırlıyor musun?
Evet, oyuncak istiyordum.
Oyuncak alamıyordun.
Evet. Sonra demiştim ki 500 lira, 100 lira.
Bütün oyuncaklar 500 lira, 100 lira.
Evet öyle dedim.
Gittin mi oyuncakçıya bizden sonra? Uf ya.
Gidemedim.
Neden?
Çünkü bizim oradaki oyuncakçı kapandı.
Aman Allah'ım. Başka bir yerde oyuncakçı yok mu?
Bizim orada bir tane vardı, o da çiğ köfteci oldu. Çiğ köfteci de kapandı, bitti gitti. Orası artık hiçbir şey yok orada.
Allah'ım. Çiğ köfteci oldu, o da kapandı öyle mi?
Evet. Orası artık bomboş. Bir kişi bile oraya almıyor yani.
Bir kişi bile almıyorlar. Başka oyuncakçıya gitseydin?
Bizim orada başka oyuncakçı yok ki.
Oyuncakçıya gitsen alabilecek misin?
Alamam ki.
Neden?
Orada oynarım, hemen çıkarım 2-3 şey bakıp.
Bir sorum daha var.
Hı.
Neden sence pahalılık var?
Çünkü her şeyi pahalandırıyorlar çünkü insanlar falan alamasın diye.
Alamasın diye. Kim yapıyor sence bunu?
Bilmiyorum ki ben.
Kötü kalpliler mi acaba?
Olmaz bence, olamaz.
Olamaz diyorsun. Peki umudun var mı? Bu fiyatlar düşer mi?
Düşer bence.
Dua ettin mi?
Etmedim ama yarın belki edebilirim.
<laughs> Yarın belki edebilirsin. Şimdi senin videonu bir amca izlemiş, oyuncakçıymış bu amca da. Dedi ki ben Zeynep Su'ya bir bebek, senin dedene ulaştım. Sana bu oyuncağı vermek istedim.
Evet, hatırlıyorum o günü hala.
Hatırlıyor musun? Akşam aradım dedeni. Bana ulaştı.
Evet.
Sonra biz bu yayını yapacağız. Zeynep Su'ya başka oyuncak göndermek isteyenler bize ulaşacak.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Bak bu bebeği senin için göndermiş benim adresime. Çıkar bakalım, beğenecek misin?
Dedi ki Zeynep Su beğenirse başka yine göndereceğim dedi.
Uy.
Yardımcı olayım mı? Sen tut mikrofonu.
Tamam.
Beğendin mi mikrofonu?
Evet.
Bak böyle bir bebek göndermiş sana.
Çok istediğim bir şey.
Çok mu istediğin bir şey?
Evet.
Şöyle göster kameraya. Mutlu oldun mu?
Evet.
Sarılmak ister misin bana? Benim de kızım var, senden 2 yaş büyük.
Evet.
Ay tatlım, beni hiç unutma, tamam mı?
Tamam.
Bu videoyu da izle ve hep saklattır, indirttir annene.
Hı hı. Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Son kez şöyle bir kameralara seslen de ki lütfen fiyatlar düşsün, çocuklar oyuncak alsın de.
Tamam. Lütfen fiyatlar düşsün, çocuklar oyuncak alsın.
Teşekkür ederiz Zeynep Su.
Bir şey değil. Evet.
Gel bakalım.
Tamam.
Bildiğin bir şarkı var mı bu arada?
Var ama Atatürk'ün.
Aa, Atatürk'ün şarkısı geliyor sevgili Zeynep Su'dan. Ben sana mikrofonu da veriyorum. Şöyle kendim mikrofona yaklaşarak.
Tamam.
Haydi bakalım. 1, 2, 3 başla.
İzmir'in dağlarında çiçekler eser. İzmir'in dağlarında çiçekler eser. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Mücevher Taş'a.
Teşekkür ederim, bir alkış alalım sana. Sana bir soru. Mustafa Kemal'i seviyor musun?
Evet.
Neden seviyorsun? Şu kameraya bakarak tekrar anlat şöyle. Al şunu.
Çünkü o bizi düşmanlardan kurtardı.
Evet. Ayrıca akıllı bir adamdı.
Evet.
İyi kalpli miydi?
Evet.
Teşekkür ederiz. Ama bu Atatürk'ü sevmeyenler biraz aptal değil mi?
Evet.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Tabii mikrofona söyle.
Atatürk olmasaydı düşmanlar gitmezdi.
Gitmezdi ya da çok zor giderdi.
Evet.
Değil mi? Atatürk birçok modern kanun getirdi.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Tamam.
Sağ ol, derslerini iyi çalışıyorsun.
Evet.
Son kez şöyle kendini... Heh.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii ki kameraya bak.
Ben birinci sınıfa başlayacağım.
Evet.
Onun için okul ihtiyaçlarının çanta falan alınacak. Bunun için bana yardım gelmesini istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ben seni şimdi bugün yayınlayacağım.
Tamam.
Zeynep Su'ya güzel bir çanta alıp göndermek isteyenler bize DM kutusundan ulaşsın.
Tamam.
Tamam mı? Çanta istiyorsun, başka ne istiyorsun?
Kalem.
Kalem, defter, arı mayalı silgi.
Kalemlik. Evet. Hı hı.
Olur mu arılı silgi?
Olur, seviyorum.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
Bir şey değil. Tamam.
El salla kameraya. Güle güle.
Güle güle.
Oyuncak gönderen amcaya da teşekkür
Ha, oyuncak gönderen amcaya da teşekkür et. Sana bırakıyorum. Şöyle ben.
Teşekkür. Oy. Oyuncak gönderen firmaya çok teşekkür ediyorum.
Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Öpücük bir tane abiye. Allah'a emanet ol.
Tamam.
Çak. Bay bay.
Bye.